Merhaba arkadaşlar. Benim adım Lafafa. Benim adım Lafafa. Türkçe olarak Papurdak. Peki ya sizin adınız ne? Aa, duyduğum en güzel isimler. Bugün size bilmece soracağım. Soruyorum. Pazara gittim bir tane, eve geldim 1000 tane. Doğru. Cevap nar. İkincisi. Yer altında sürgülü kaşık. Evet, yılan. Bu arada sadece 10 tane soracağım. El üstünde kaydırmaca. Nedir bakalım bu? Doğru cevap sabun. Yağmur yağdığında ve güneş çıktığında olan bir şey söyleyin. Evet, doğru cevap. Tabii ki de gökkuşağı. Peki gökkuşağı kaç renktir? Doğru, 7 renk. Soruyorum. Altıncı soruya geldik. Şimdi 7. Bakın şimdi. Şöyle soracağım. Gökkuşağında hangi renkler vardır? Doğru. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, kapalı yeşil, mavi ve mor vardır. Şimdi 9. soru. Pardon, 8. soru. Kafam karıştı ya. O kadar zor sorular sordum ki. Soruyorum. Hazır mısınız? Soruyorum. Ve Şimdi sizin çok en sevdiğiniz meyve nedir? Tahmin etmeye çalışacağım. Bence sizin en sevdiğiniz meyve kirazdır. Benim en sevdiğim çünkü meyve kiraz. Bak acaba siz de kirazı seviyor musunuzdur? Şimdi 9. sorudayız. Peki. Şimdi soruyorum. Ne sorabilirim size? Heh, buldum. O kadar kafam karıştı ki, o kadar zor soru sordum ki aklıma bir şey gelmedi. Sordum. Şimdi sizin en sevdiğiniz, tabii ki de en sevdiğiniz renk nedir? Bence sizin en sevdiğiniz renk yeşil. Su yeşili. Benim en sevdiğim renk çünkü su yeşili. Acaba sizin ne? Belki su yeşilidir. Belki pembe, belki sarı. Ya da turuncu. Ya da böyle kahverengi, mavi. Bilmiyorum. Şimdi 10. soruya geldik. Sonuncu. Bu arada bazen karıştırabiliyorum. Çünkü o kadar zor soruyorum ki o yüzden gerçekten. Arkadaşlar. Şimdi sonu söylüyorum. Bir saniye. Sizin en sevdiğiniz bitki nedir? Yani çiçek olarak. Benim en sevdiğim, nasıl desem? Benim en sevdiğim çiçek güldür. Gülü çok severim. Bu arada videomuz bitti. Herkese görüşürüz.